Dünyanın en büyük balık türü olan balina köpek balıkları, okyanustaki barışçıl davranışlarıyla bilinen nazik devlerdir. Yetişkin bir balina köpek balığının uzunluğu genellikle on iki on sekiz metre arasında değişir ve ağırlığı tonlarca olabilir. Plankton, küçük balıklar, kalamarlar ve diğer deniz organizmalarıyla beslenirler. Büyük ağızları ve filtre beslenme sistemleri sayesinde suyu süzerek besinleri yakalarlar. Balina köpek balıkları sıcak ve ılıman sularda bulunurlar. Özellikle Maldivler gibi mercan adaları ve resiflerde yaşarlar. Ticari balıkçılık faaliyetleri ve deniz kirliliği gibi insan etkilerinden dolayı tehlike altındadırlar. Ayrıca avlanma faaliyetleri ve yanlışlıkla ağlara takılma gibi tehditlerle de karşı karşıya kalırlar. Plankton ve diğer deniz organizmalarının popülasyonlarını kontrol ederler ve deniz ekosisteminde önemli bir rol oynarlar.